Merhaba arkadaşlar. Bugün saksıda adaçayı yetiştirilmesiyle ilgili bilgi vereceğiz. Arkadaşlar, adaçayı sıcak iklim bitkisi, yani sıcak olan iklimlerde ve bol güneşli iklimlerde yetişen bir bitki. Biz bunu arkadaşlar tarla şartlarında yetiştiriciliği yapılıyor ülkemizde. Ancak bunu uygun bir yerde bulduk ve saksıda yetiştirdik. Saksıda yetiştirmemizin amacı arkadaşlar her dem taze bir şekilde tüketebileceğimiz adaçayı yapraklarına sahip olmamız. O yüzden bunu aldık bir yerden ve saksıya diktik. Saksıda çok rahatlıkla yetişebilen bir bitki arkadaşlar. Verimli bir bitki. Önemli olan sıcak bir yerde olması ve gerçekten sulamasına, yine gübrelemesine, diğer bakım işlerine dikkatli bir şekilde uygulamamız lazım. Arkadaşlar bunu biz bir tarlada aldık. Bu geçen senenin bitkisi, fidesi ve bu verim vermeye başlamış yaprakları, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar burada odun dalları da oluşmuş. Bunu saksıya diktik ve bunda belirli zaman dilimlerinde arkadaşlar yapraklarını alıyoruz ve şu şekilde kurutup, evet hemen gösterelim arkadaşlar. Şu şekilde kurutup bunu çayını rahatlıkla yapıp tüketebiliyoruz. Adaçayının şifalı etkisinin herkesçe bilindiğini biliyoruz arkadaşlar. Biz de bunu yapraklarını kopartıp gölgede birkaç gün beklettikten sonra bunun çayını yapabilecek kıvama getiriyoruz ve katkısız kendi yetiştirdiğimiz saksımızda yetiştirdiğimiz adaçayımızdan bu şekilde ürünler alabiliriz. Arkadaşlar, saksıda nasıl yetiştirilir hemen kısaca ondan bahsedeyim. Adaçayını saksıya diktikten sonra bolca bir suluyoruz, can suyu veriyoruz. Daha sonra bu ilk yapraklar, yeni yapraklar çıkmaya başlıyor. Arkadaşlar sıcağı seven, bol güneşi seven bir bitki olmasının yanında kuraklığı da çok seviyor ve toprak yapısının da kireçli ve kumlu, geçirgen, kuru olması lazım. O yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde kumlu yapıya sahip geçirgen bir toprak koyduk, saksıya ayarladık. Ve daha sonra bunu haftada bir, hatta 10 günde bir suluyoruz. İyice kuruduktan sonra sulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Yani diğer saksı bitkileri gibi haftada 2 defa veya 3 defa sulayıp büyümesini beklemiyoruz. O durumda yetişemeyebilir, büyüyemeyebilir. O nedenle arkadaşlar bunu haftada bir kere suluyoruz. Bitki şu gördüğünüz taze yaprakları vermeye başladığında arkadaşlar buna bir gübre uygulaması da yapmamız gerekiyor. Gübrecilerde arkadaşlar rahatlıkla bulunan amonyum nitrat gübresinden bir yemek kaşığı veriyoruz arkadaşlar. Yılda bir defa olmak kaydıyla. Daha sonra bunu iyice suluyoruz. Suladıktan sonra arkadaşlar bu bitki besin elementi olarak azot, çünkü azot ihtiyacını karşılamak üzere bu yeterli oluyor. İşte siz de saksıda arkadaşlar bu şekilde yetiştirip Bunu gerektiğinde şu yapraklarını kopartıp gölgede birkaç gün içerisinde kurutarak şu şekilde taze, katkısız, doğal adaçayı yaprakları elde edebilirsiniz. Bunun da çayını yapıp şifalı olarak tüketebilirsiniz.